Programı var. Sonra enerji toplantısı, sonra Mardin. Hızlı bir takvim devam ediyor ama hepsi bir tarafa, DERNEKPAZARI bir tarafa. Şimdi başkana İstanbul'daki programda dedim. Dedim ki bu seçim önemli. Parti ötesi bir seçim olmasının niyesini birazdan anlatacağım ama benim için de ilk defa bu seçimde dernek pazarının duruşu 15 Temmuz'daki yerli ve milli duruşun ötesinde bu seçimdeki duruşu çok önemli. İnşallah bu çerçevedeki beklentimizi 16 Nisan'da göreceğiz. Özellikle son yıllarda tüm bu yaşadığımız süreçler özelinde Türkiye'nin büyük Türkiye yolculuğunda bir süreç yaşadık. Türkiye'yi nereden nereye geldiği noktasında çok fazla anlatmıyorum ben artık. İşte köprüler, yollar, Türkiye ne olmuş, ne bitmiş. Bunları söylemeye gerek yok. Bunları hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Ama ben herkese şunu söylüyorum. Vicdanı olan insan elini yüreğini bir götürsün. Biraz bir düşünsün. Desin ki ya ha bu ülke 15 sene önce siyasi olarak, ekonomik olarak istikrar noktasında neredeydi? Bugün nerede? PKK'yı engellemek yok. FETÖ'yü engellemek yok. Bir de hepsini baş köşede. Alman Cumhurbaşkanı Türkiye'de hüküm giymiş gazeteci kisvesi altındaki adamlara madalya takacak. Terör örgütü üyelerini baş tacı edecek. Bize yok. Şimdi bunlar çok önemli değil. Ama önemli olan bir şey varsa o da şu. Türkiye bütün bu büyük süreçlerin içerisinden geçerken, tüm bu çerçevede bu mücadeleyi, bu kavgayı verirken bizim artık bir partiden ayrı, A partisi, B partisi yok. Çünkü ben hep şunu söylüyorum. Kimin nerede saf tuttuğu, kimin kimle iş tuttuğu, kimin ne söylediğinin çok önemli olduğu. Hakla batılın çok net ayrıldığı dönemler. Son yıllardaki seçimler buna sebebiyet verdi. Şimdi bu seçim o anlamda kim yerli ve milli bir duruş sergiliyor, kim kimle iş tutuyor, çok net bir turnusol görevi görecek. Şimdi bunu söylediğimde birileri kızıyor ama inadına da söylüyorum. Ben diyorum ki ortada bir amel Kader planında istikamet üzerine doğru olanı yapmakla mükellefiz. Biz seferle emrolduk. Öyle mi?
Zafer Allah.
Zafer kimin elinde? La galibe illallah. Allah'ın izniyle biz istikamet üzerine olduğumuzda tüm bu saldırıları Rabbim başlarına geçirdiği gibi her birinden bu milleti de daha da güçlenerek çıkarıyor. Daha da şuurlandırarak, bilinçlendirerek çıkarıyor. Cenab-ı Allah başta Cumhurbaşkanımız olmak üzere bu ülkeye hayır üzerine, bu ülkeye hizmet noktasında çalışan, destek olan, mücadele olan herkesin yar ve yardımcısı olsun. Cenab-ı Allah bizi sırat-ı müstakimden ayırmasın. 16 Nisan millet için, ümmet için hayırlara vesile olsun, güzelliklere vesile olsun. Bol evetli tarihi bir zaferin ve yansurakallahu nasran aziz ayetindeki gibi şanlı bir zaferimize vesile olsun, güzel bir zaferimize vesile olsun duasıyla hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun. Bu referandum Ahmet'in, Mehmet'in, Tayyip Erdoğan'ın işi değil. Bu milletin beka sorunuyla karşı karşıya olduğu tarihi bir seçim. Burada kızgınlık, kırgınlık, küskünlük, haset, kibir, ego, hesap, kitap hepsi bir tarafa. Bizlerin ötesinde geleceği bu yüzyılın kaderinin yazıldığı günlerden geçiyoruz. Yedi düvel birleşmiş, hayır için çalışırken bizim elimiz hayıra giderse bu topraklarda, ha bu topraklarda onlarca yıldır, yüzlerce yıldır bize rahmet okuyup yetiştiren ecdadın kemiklerini sızlatırız. Nenagaların kemiklerini sızlatırız. Dedelerimizin kemiklerini sızlatırız. Ama kardeş ben anlamam, ben o partiyi, ben bu partiyi, benim işim yapılmadı, ha bana el etti, AK Parti'nin ilçe başkanı ha böyle etti, bakanı bana selam vermedi, öbürü... Konu bu değil artık. Konu bir seçim çalışması değil, ülkenin bekasıysa her şeyi bir kenara koyacağız. Başta da nefsimizi. Ve bunu koyduğumuz ölçüde de 16 Nisan'a kadar. Başta da hanımlar. Çok çalışacağız. Allah'ın izniyle. Bunu ortaya koyarsak bu ses dünyanın öbür ucundan duyulur. Ha, bu milletin büyük bir duası var. Bu milletin aldığı büyük bir dua var. Kimin duası?
Mazlumun.
Milyonlarca ensar muhacir noktasında Suriye'nin duası. Milyonlarca Afrika'daki, Sudanlı, Somalili, dünyanın dört bir tarafındaki Myanmar'daki mazlumun duası. Bunu belirlemek için hangi tercihi seçme noktasında kimin kimle saf tuttuğu noktası çok önemli. Ve onun için de diyorum ki her hayır diyen vatan haini. Yok böyle bir şey. Hayır diyebilir insanlar. Buna bir şey demiyoruz.
Ancak şunun altını çok net çizmemiz lazım. Bugün her hain diyen, her hayıra mühür vuracak olan hain değil. Ancak bugün tüm terör örgütleri, tüm vatan hainleri, tüm yurt dışında bu ülkenin kuyusunu kazmaya, bu ülkeyi uçurumdan aşağıya sürüklemeye çalışan tüm malum ülkeler ve maşaları hepsi hayır diyorsa burada bir şey var. Bu resmi çok net görmemiz lazım. Hiçbir şey bilmiyorsak kim hayır diyor çok net görmemiz lazım. Adam diyor ki hayır çıkarsa ülke bölünür. Ulan hayır çıksa, pardon evet çıksa ve ülke bölünecek olsa ilk bunun safına Kandil girer, İmralı girer, FETÖ girer.
Evet.
On yıllardır ülkeyi bölmek için, ülkeyi yıkmak için nasıl bir çaba sarf ettiklerine şahidiz. Bunu çok net görmemiz lazım. Ha, bu resim ışığında o maddesiydi, bu maddesiydi. Ben hep şunu söylüyorum. Aynesi iştir kişinin lafa bakılmaz. 15 senedir bu istikamet dairesinde yapılan yatırımlar, taş üstüne koyulan taşlar, 80 senede yapılanın misli misli fazlası 15 senede yapıldı. Ha yetmez. Konuşuyoruz. İstekler çok, yapılacak çok. 2500 dolardan 11.000 dolara geldik. Tamam yatalım dinlenelim. Yok. Daha yeni başladık. Bu ülkede kişi başı gelir 11.000 dolar yetmez. 25.000 dolara çıkacağız inşallah. Bu istikametle eskisinden daha çok çalışacağız. Çünkü düşman daha şiddetli, daha şiddet saldırıyor. Hepsi yek vücut olmuş, bu ülkeyi durdurmak için mücadele ediyor. Biz ne yapacağız? Korkup kaçacak mıyız? Yoksa 15 Temmuz'daki gibi dimdik karşısında duracak mıyız? Şimdi bu ülkenin başında elhamdülillah çok güçlü bir lider var. Allah ona sağlık, sıhhat, hayırlı uzun ömür nasip etsin. Bol dua edelim. Öncelikle o. Birileri gibi 15 Temmuz gecesi delik aramadı kaçmak için yani.
Otele git.
Darbenin göbeğine göbeğine biz oradaydık, o gece birlikteydik. Oradan biri geldi dedi ki, Sayın Cumhurbaşkanım dedi. Ha buraya bir tane yat var, sizi attıralım, ha buradan bu yata bindirelim, kaçıralım şuradaki adalara. Gizleyelim, saklayalım sizi. Yok dedi, sen ne diyorsun? Ben Türkiye Cumhurbaşkanı Yunan adasına mı kaçtım?
Bu başka bir duruş, bu farklı bir söylem, farklı bir cesaret. İşte insanlar kriz dönemlerinde böyle olur. Oturup kabadayılık yapmak kolay. 15 Temmuz'daki duruştur önemli. Ha!
Ezan saati geldi. Mikrofonumuzun pili bitti. Ezan bakınırken de uzatmaya gerek yok. Ben tekrardan
Tekrardan hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah'ın izniyle 16 Nisan Trabzon için, DERNEKPAZARI için, Türkiye için ve tüm ümmet için çok güzel, büyük bir dirilişin başlangıcı olacak.